Merhabalar, Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Kedi, kedinin fareyle oynadığı gibi sözünü kanıtlar gibi oynuyor fareyle. Şimdi kedinin oynamasını izleyelim.
Desteğinizin benim için çok kıymetli olduğunu belirtmeliyim. Kanalıma devam edebilmem için siz izleyicilerin kanalıma abone olup beğen butonuna basıp düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşmakla kanalıma destek olabilirsiniz. Bu işlemler için izleyicilerden herhangi bir talepte bulunulmamaktadır.
Bu arada arkadaşlar biz gördüğümüz zaman fare ölmüştü. Yani canlı değil fare. Bugün de sizlerle böyle bir video paylaşmış oldum. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.